Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Bugün saklambaç oynuyoruz.
Evet.
Şunla ve şunla.
<laughs>
Arkadaşlar ilk arayan Musti. Yok Mustafa ama Musti diyor. O ilk arayacak. Sonra ben Deniz. Sonra Seyit.
Seyit.
Üçüncü arayacak.
<laughs> Evet.
Hemen sana veriyoruz telefonu. Arkadaşlar burada sayacak Musti abi.
Sayma işlemi bitti. <laughs> Seyit'i buldum.
<laughs> Ama ya şey yapamadım ki.
Yok, sadece yakalama.
Hayır, sobeledim ama.
Şimdi Deniz'de sıra.
Deniz yok. Deniz burada değil. <laughs> Deniz yok ki.
Deniz'i buldum.
Ya ne dokunuyorsun ya?
<laughs>
<laughs> Deniz'i de buldum.
Çık dedim çık, tamam bir şey olmaz. Ama ilk sobeledim seni. Deniz'i kurtardım o yüzden.
Arkadaşlar şimdi ben arayıp bulacağım ya. Hadi saklanın. Buraya gidiyorlar, anladım.
<laughs> Bak bak.
Kapatıyorum ya.
Deniz kapıyı kapat.
<laughs> Ya.
Kapıyı kapat.
Deniz sen var ya.
Hayır olmaz öyle, kapıyı kapat.
Kapattım ya. Arkadaşlar dinleyin. Tamam mı? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve aramaya çıkıyorum. Ya sanki ya varlar ha. Dur bakayım. Şuraya yok demiştik. Ya biliyorum nereye saklandıklarını. Biri şimdi şuraya. <laughs> Bitti.
Okey.
Birini de biliyorum. Neceğini. Ya şurada. <laughs> Nerede? <laughs>
Nereye girmiş nereye?
Tuttum seni.
Arkadaşlar düştü telefonum ve kapandı. Evet.
Şimdi sıra bende.
Sonra araya git.
Evet. Arkadaşlar, sıradaki arayan benim. Şimdi onları bulacağız tek tek. Arkadaşlar, ben Deniz'in nerede olduğunu az çok tahmin edebiliyorum. Şuradan sanki bir ses geldi. Burada değil. Burada mısın yoksa? <laughs> Deniz. <laughs> Kim var acaba burada? <laughs>
Ben bunu nasıl bileyim ki şimdi?
Yani çok güzel saklanmışsın. Kıyamadım ama. Şimdi sırada Deniz'i bulalım. Deniz, ben senin sesini aslında şuradan aldım. Deniz, şu kıyafetlerin arkasında mısın yoksa? Çık bakalım çabuk oradan.
Kaldım KGB'yi yok.
Ben hala Deniz'in burada olduğunu düşünüyorum şimdi. <laughs> Deniz burada da yok. Nereye girmiş acaba? Bir tek şuraya geldim. Bu köşeye bakmadım. Acaba burada mı? <laughs> Deniz, çok iyi saklandın.
Ya bunlar düştüğü için ben buraya girdim, bunlar düştü.
Olsun olsun, yine en son bulunan sen oldun.
Abone olun. Like atın.
Abone olun.
Hepinize bye bye.
Kuzenimize like.